Öncelikle karşımdaki kişiyi biraz tanımaya çalışırım. Ona neler verebilirim, o bana ne şekilde faydalı olabilir? Çünkü ben işim gereği faydalı olmam gereken bir iş yapıyorum. Ayrıca karşımdaki kişiye hep bir şeyler öğretmem gerektiği için hani en kısa yoldan ne şekilde ulaşabilirim? Nasıl tarif ettiğim şeyi daha kolay yolla anlatabilirim? Bunun yollarını arıyorum. Çünkü yaptığım iş aslına bakarsanız hiç kolay bir şey değil, öğretmek. Hem kişiye bir şeyler anlatmaya çalışıyorum, hem anlattığım şeyleri dinlemesi gerekiyor. Hem de benim tarif ettiğim şeyleri doğru yapması gerekiyor. Aslında kolay bir şey olmadığı için konsantrasyonunu da bozmamam gerekiyor. Bu yüzden hep karşımdaki kişiye en kısa yoldan ulaşmaya çalışıyorum. Sabırlı bir insan olduğumu düşünüyorum. İşim gereği de zaten sabırlı olmam gerekiyor. Çünkü birine hiç bilmediği bir şeyi anlatmaya ve öğretmeye çalışıyorum. Başlı başınca sabır gerektiren bir iş. Bunun yanı sıra emek vermeyi ve mücadele etmeyi seviyorum. Hırslı bir insanım. Kendi hırsımı öğrencilerimle de geçirmeye çalışıyorum tabii tatlı bir şekilde. Çalışmayı da çok severim. Kesinlikle hiçbir zaman boş durduğum bir anım yoktur. Sürekli aktif zaman geçiriyorum işim gereği de zaten. Ben aslında üniversite sınavlarına hazırlanırken ilk önce müzik okumak istemiştim. Gerçekten müzik okumayı çok istiyordum. Daha sonrasındaki üniversite sınav sonuçlarım açıklandı. Gerçekten iyi bir puanım vardı. Babam da söyledi ki bence sen işletme okumalısın. Bunları zaten hobi olarak yapıyorsun. Aynı zamanda lisanslı yüzücüyüm ben. Antrenörlük de yapıyordum. Sonrasında işletme okudum ama üniversite okurken de aynı zamanda yine antrenörlük yapmaya devam ettim. Müzikle ilgilendim. Çok tatlı bir hocayla tanıştım. Bu süre zarfında üniversitede polifonik koroda yer aldım. Birçok aktiviteyi okulla birlikte sürdürdüm aslında. Ama üniversiteden mezun olduktan sonra hala daha devam ettiğim antrenörlük mesleğinde devam ettim. Yani bu tarafa savruldum. Hiç kendi bölümümle ilgili bir şeyler yapmadan hep bu yönde aktif bir şekilde yol aldım. Disiplinli olduğumun yanı sıra duygusal da bir insanım. Öğrencilerimle genelde duygusal bağ da kuruyorum. Hepimize birbirimize bir şeyler kattığımızı düşünüyorum. Gelen birçok kişiden ben de birçok şey öğreniyorum. Birden fazla insan tanıyorum, birden fazla karakterle tanışıyorum.
Bu da bana çok fazla şey katıyor. Onlardan öğrendiklerimi kendi bilgilerimle yoğuruyorum. Her gelen kişiden farklı bir şey öğreniyorum. Farklı öğretme teknikleri geliştirmemi sağlıyor. Böylelikle ben de kendimi daha fazla geliştiriyorum aslında. Çok yönlü olmamı sağlıyor. Yaptığım işi tek kelimeyle anlatmam gerekirse mutluluk. Çünkü bir insan bedenen mutluysa zihin olarak da mutlu oluyor. Yapmış olduğu egzersiz her zaman psikolojisini de olumlu yönde etkiliyor. Bir kişi buradan beden olarak mutlu ayrıldığında günlük hayatta daha aktif oluyor, daha dinç oluyor, daha huzurlu oluyor. Yani benim yapmaya çalıştığım şey aslında insanların her açıdan sağlıklı olmasını sağlamak. İşimle alakalı en gurur duyduğum anlar tabii ki olumlu dönütler almam. Öğrencilerim çok memnun olduğunu, çok iyi sonuçlar aldığını söyledikleri zaman benden mutlusu olmuyor. Karşımdaki kişi sonuç almadığını söylediği zaman, memnun olmadığını söylediği zaman ben de demoralize oluyorum. Kesinlikle ikimizi de bence mutlu olması gerekiyor. Tamam olduğumu hissettiğim bir anda şöyle bir anım var. Ya birçok böyle anım var aslında. Bir öğrencim belli sağlık problemleri var. Sık sık doktor kontrollerine gidiyor. Uzun zamandır da takip ettiği rahatsızlıkları vardı. Bana da bayağı uzun zamandır geliyor, birlikte egzersiz yapıyoruz. En son doktora gittiğinde doktor her ne yapıyorsan sonuna kadar devam et demiş. Öğrencim de bunu geldi ve benimle paylaştı. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Tabii ki benim yapmış olduğum işte %100 ben tamam oldum demek çok mümkün değil. Genelde beni her zaman her yaptığım işte cesaretlendiren annem olmuştur. Bana her zaman mücadeleci ruhunu aşıladı. Her konuda destekledi. Şimdiye kadar neyi yapmak istiyorsam her konuda başarılı, başarılı olabileceğime inandırdı. Aynı zamanda benim ailem de hep ticaretle uğraşıyordu. Dedem de çok başarılı bir iş adamıydı. Her zaman örnek almışımdır kendisine. Ailem genel olarak hep çalışkan, çalışıp bir şeyler elde etmeyi, bir şeyler üretmeyi seven insanlar olduğu için sanırım hep o algıyla büyüdüm. Ve bu ruh da içimde büyüdü gitti. Genel olarak öğrencilerime hep örnek olmaya çalışıyorum. Çünkü onların rol modeli benim. Buraya geldiklerinde her zaman onları cesaretlendirmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten düzenli ve disiplinli bir egzersiz metoduna başlamak kolay bir şey değil. Genel olarak insanlar günlük yaşam şartlarında, hayat koşuşturmacasında kolay zamanlar yaşamıyorlar. Dinlenmek istiyorlar. Tabii ki buna zaman ayırmak kolay bir şey değil.
Ben onları cesaretlendirmeye çalışıyorum, enerji vermeye çalışıyorum. Kendi mücadeleci ruhumu onlara aşılamaya çalışıyorum. Başaracaklarına inandırmaya çalışıyorum. En önemlisi başaracaklarına inandırmak. Bu gerçekten kolay bir şey değil. Ben burayı açmadan önce bir yerde çalışıyordum ve gerçekten de yapmış olduğum işten, ortamımdan memnundum. Hiçbir şekilde bir yer açmayı düşünmüyordum. Yani ileriye dönük bir planım yoktu. Sonrasında çok tesadüfi bir şekilde, gerçekten hiç aklımda olmayan bir şekilde o işten ayrılmak durumunda kaldım. Ve hiçbir planım yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir arkadaşım beni cesaretlendirdi. Merve, sen gerçekten buraya kadar çok güzel geldin. Sen artık bence kendi işini yapabilirsin, başarabilirsin dedi bana. Tabii ki bu arkadaşım şu anda da eşim oldu kendisi. Sonrasında dedem gerçekten çok büyük bir destekçim. Benim bu fikrimden bahsettim ve beni gerçekten çok iyi destekledi. Her zaman arkamda olduğunu söyledi. Dedemin hakkını gerçekten ödeyemem. Her zaman da örnek aldığım bir kişidir. Bu işe ilk başladığımda araştırmalara başladım. İşte nerede, nasıl bir yer açabilirim, ne yapabilirim. Sonrasında bir yer buldum. İnanılmaz şekilde akıla mantığa gelmez engellerle karşılaştım. Dedim yok, olmayacak yani hani vazgeçsem bu işten. Sonrasında baktım ki hani artık tam bitti noktasına geldim. Annem her seferinde beni destekledi. Pes etme, işte yapacaksın, başaracaksın. Her zaman beni cesaretlendirmeye çalıştı. Annem benim hayatımdaki gerçekten beni ben yapan en önemli kişilerden biri diyebilirim. Çok destekledi her konuda. Sonrasında gerçekten belki 5-6 sefer indim çıktım, indim çıktım ama en sonunda başardım. Burayı açtım. Sanırım hani en çok hayal kırıklığına uğradığım, ümitsizliğe kapıldığım an o anlar olabilir. Ama en sonunda bu işten de başarıyla kalktım. Hayatımın birçok anında sabretmekle sınandım. O yüzden başarının en büyük anahtarlarından biri sabretmek diye düşünüyorum. En önemli diğer anahtarlarından biri de çalışmak ve emek vermek. Bir şeye eğer inanırsam ve istersem gerçekten yapabileceğim uğurda her şeyi yapabilirim diye düşünüyorum. Hayatım boyunca hep başarılı kadınlara güvenmiş ve inanmışımdır. Beni gerçekten cesaretlendiriyorlar. Kadınların birçok konuda her şeyi başarabileceğine, yapabileceğine inanıyorum. Çünkü kadınlar her zaman mücadeleci, her zaman emektar. DİKAB'da benim için burada birçok kadın bir araya gelerek birbirini dayanışma halinde destekliyor, cesaretlendiriyor. Birlikte bilgi paylaşımı yaparak birbirlerine Motivasyon sağlıyorlar bence. Birlikte ve beraber olmaları, birbirimize vermiş olduğumuz kadın dayanışması, birbirimize vermiş olduğumuz güç, yapmış olduğumuz işlerde de daha faydalı, daha güçlü olmamızı sağlıyor bence. Stüdyom beni ben yapan en önemli şey diyebilirim. Çünkü stüdyomda sadece bana ait, sadece kendime özel çalışmalar yapıyorum. Öğrencilerimle birlikte çalışıyorum, onlara bir şeyler öğretiyorum. İnsanlara faydalı olmaya çalışıyorum. Onlar da tabii ki bana faydalı oluyorlar. Tabii ki olumlu olumsuz birçok şey öğreniyorum. Ama burası yani benim kendimi bulduğum en önemli yerlerden biri. Burada kendimi mutlu ve huzurlu hissediyorum. En azından içeriye girdiğimde oh be diyebiliyorum, dışarı çıktığımda oh be diyebiliyorum. Tabii ki ufak tefek aksaklıklar yaşıyorum. Ama yine de burada insanlara faydalı olabilmek, onlarla birlikte çalışmak, güzel diyaloglar, güzel arkadaşlıklar kurmak, gerçekten çok güzel arkadaşlıklar da kurdum. O yüzden çok mutluyum. Beni ben yapan en önemli yer burası.